Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Bugün sizlere sonbaharda buğday ekiminin altın kurallarından bahsetmek istiyorum. Dekara ne kadar buğday ekmemiz gerekiyor? Hangi gübreler vermemiz gerekiyor? Ve dikim derinliği, e, buğdayın kardeşlenmesi için gerekli olan sıcaklık. Bu konular hakkında sizlere kısa ve öz bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü çok fazla yanlış bilgi görüyoruz sayfalarda. Adam, e, çiftçimiz diyor ki biz buğday ektik ama dekara yüz elli kilogram aldık ve bu külliyen zarardır. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Doğru bilgiyi doğru yerden öğrenip ona göre ekim yapmamız gerekiyor. Onun için hemen ben bilgiye geçmeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen ben sizlere anlatmaya başlayayım. Evet dostlar, normal ekim on beş Kasım ile on beş Aralık arasında yapılmaktadır. Buğdayın normalde çimleme sıcaklığı ise üç ile beş santigrat derece arasındadır. Ama buğday ekiminde ise on beş Ekim ile on beş Kasım arasında yapanlar da var. Bunlara erken ekim yapan çiftçiler diyoruz bizler. Normal ekim az önce de söylemiş olduğum üzere on beş Kasım ile on beş Aralık arasındadır. Geç ekim ise on beş Aralık ile on beş Ocak arasındadır. Buğday mibzerle veya da elle ekim yapabilirsiniz, fark etmez ama mibzer daha iyidir. Mibzerle ekimde dekara yirmi iki ile yirmi dört kilogram, serpme ekim ise yirmi altı ile yirmi sekiz kilogram kullanmaktadır. Ekimden önce kesinlikle tohumlarınızı ilaçlamasını yapınız. bir metrekare bitki adedi beş yüz elli ile altı yüz adet arasında olmalıdır. Tohum ekim derinliği ise dört ve altı santim arasında olmalıdır. En kaliteli üretimi normal ekim zamanında almaktayız. Yani bu ne demek? on beş Kasım ile on beş Aralık arasında yaptığımız ekimlerde çok güzel kaliteler elde etmekteyiz. Ama geç ekim yaptığımızda verim kaybı yüzde on beş yüzde otuzlara kadar olmaktadır. Erken ekilen buğdaylar Aralık ayında, geç ekilen buğdaylar Şubat ayında kardeşlenme yapar ama e, normal ekilenler ise Ocak ayında kardeşlenme yapar ve bu bizim içinse daha iyi olduğunu gösterir. Erken ve geç ekimlerde hastalıklara karşı daha çok duyarlı oldukları için biraz daha verim kaybı yaşanabilmektedir. Erken ekimlerde daha erken çimlenip daha erken çıktığı için boy vejetatif olarak daha uzadığı için ve azotlu gübre de bir tık fazla verdiği zaman yatma gerçekleşiyor ve bu da aynı şekilde bizim için olumlu değil de olumsuz sonuçlar çıkartıyordur. Bunun için de dikkat etmemiz gerekiyor. Gübreleme hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Biliyorum malum gübre pahalı ama e, buğday da gübreyi seven bir bitki olduğu için açıkçası siz buğdayı doyurmazsanız buğday da size verim ve kalite vermez. Çiftçilerimiz e, gübre pahalı olduğu için açıkçası son bu iki yıldır gübreleme maliyetini azaltmak için gübreleme uygulamasını düşürdüler ama Gübre uygulaması düştüğü için dekara alınan verim de düştü ve bu da aynı şekilde zarardır. Hani siz doyurmazsanız o da sizi doyurmaz açıkçası. Gidip yeni tarım alet ve makinelerine para yatırmak yerine e, gübrenizi almanız sizin için daha uygun olacaktır. Çünkü ben bunu fark ediyorum. Daha önce başka birkaç çiftçide yine duydum. Yeni ekipman almak için kendini zorluyor ama bir torba buğday al dediğimiz zaman param yok diyor. Ve e, hasada geldiğimiz zaman ise dekardan aldığı verim gittikçe düşüyor. Bu açıkçası e, işler acısı. Arkadaşlar buğday dekara buğday saf olarak altı ile sekiz kilogram fosfor, on altı ile on sekiz kilogram arasında azot kullanılmaktadır. Ha, fosforlu gübrenin tamamı ekim ile birlikte verilmeli taban gübresi olarak. Azotlu gübrenin bir bölü üçü ekimle beraber, bir bölü üçü kardeşleme döneminde, bir bölü üç ise sapa kalkma döneminde uygulanmalıdır. Ha, ama gübrelemedeki en önemli e, buradaki sorun ne? Toprak analizi yapıp uygularsanız daha yüksek verim ve daha iyi kaliteler elde edeceksinizdir. Kireci düşük asidik yapıdaki topraklarda kalsiyum amonyum nitrat yani yüzde yirmi altı can, pH'sı yedi civarında olan topraklarda ise üç gübre olarak üre, yüzde yirmi altı amonyum nitrat ya da yüzde otuz üç amonyum nitrat gübresi verilmesi gerekmektedir. Taban gübresi olarak on sekiz kırk altı en uygun gübredir. Çünkü bu şekilde buğdayın ihtiyacı olan fosforun tamamı, azotun ise bir bölü üçü karşılanmış olur. Buğdayda üç gübre atıldıktan en az on beş gün yağmur yağmazsa atılan gübrenin en fazla yüzde yirmi altısını bitki alır, kalan yüzde yetmiş dördü ise gaz olarak havaya karışır. üç gübre atıldıktan bir iki gün içinde yağmur yağarsa atılan gübrenin yüzde doksan altısını bitki alır. Buğdayda üç gübre olarak kullanılan gübreler gaz olarak havaya uçma en fazla üre gübresindedir. Ondan dolayı ise yüzde otuz üç nitrat ve en az yüzde yirmi altı nitrat gübresi olur. Onun için gübreleme yapmadan önce özellikle hava durumunun kontrol etmeniz gerekiyor kuruda ekim yaptıysanız. Ha, sulama imkanınız varsa da gübreyi atar atmaz bir iki gün içerisinde sulamanız gerekmektedir. Bitkinin, hani buğday bitkisinin suya ihtiyaç duyduğu en fazla su tükettiği dönem sapa kalkma, başaklanma başlangıcı ve süt olumunda olmaktadır. Bu dönemlerde kesinlikle iki kez sulanmalıdır. Ancak hani su olmadığı için çoğu bölgemizde ve hatta bu su pa- pahalı olduğu için sulama imkanını azalan bölgelerde bir defa sulama imkanınız varsa eğer sulama başaklanma başlangıcında yapılmalıdır. Buğday ekimi hakkında verebileceğim temel hususlar bunlar. Önümüzdeki günlerde farklı konular hakkında da tahıl grubu hakkında sizlere bilgi paylaşacağım. Bir sonraki vi-, videoda görüşmek üzere. Hayırlı bereketli yeni sezon hazırlıklar diliyorum. Görüşmek üzere değerli dostlarımız.